Bir zamanlar zulme uğrayan bir grup genç vardı. Yaşadıkları şehirde zalim bir kral hüküm sürüyordu. Bu gençler, kralın halkı zorla putperestliğe yönlendirdiği bir ortamda yaşıyorlardı. Ancak onlar tek olan Allah'a inanıyorlardı. İnançlarını açıkça dile getirdikleri zaman ise büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kaldılar. Kral onları yakalayıp zorla kendi dinine döndürmek ya da öldürmek istiyordu. Bu gençler Allah'a sığınarak şehirden kaçtılar ve bir mağaraya girdiler. Orada Allah'a dua edip yardım dilediler. Allah da onları korudu ve derin bir uykuya daldırdı. Aradan yıllar, hatta yüzyıllar geçti. Onlar hala mağarada uyumaya devam ediyorlardı. İnsanlar bu gençleri unutmuş, zaman değişmişti. Bir gün Allah'ın izniyle bu gençler uykularından uyandılar. Ne kadar süre uyuduklarını bilmiyorlardı. İçlerinden biri yiyecek almak için şehre gitmeye karar verdi. Ancak şehre vardığında her şeyin değiştiğini gördü. Kral ve halk artık Allah'a inanıyordu. Genç adam, eski zamanlardan kalma gümüş parayı verdiğinde insanlar şaşkına döndü. Çünkü o para artık kullanılmıyordu ve yüzlerce yıl öncesine aitti. Böylece Allah'ın mucizesi herkes tarafından görüldü. Bu gençler inançları uğruna Allah'a sığınıp korunmuşlardı. Onların bu hali Allah'ın kudretinin ve inananlara verdiği yardımın bir sembolü oldu. Ashab-ı Kehf kıssası, iman edenlerin her türlü zorluk karşısında sabırlı olup Allah'a sığınmaları gerektiğini öğreten bir hikaye olarak anılır.